Başkan merhaba.
Merhaba.
Nesrin Hanım merhaba.
Merhaba.
Olay yerindesiniz. Başkan, kısaca durumu alalım.
Evet, şöyle bir haftada bu üçüncü yangın. Birisi Büyükada, arkasından Kınalı, sonra da burası. Bugün aslında önce...
Başkan, kasıtlı olduğuna dair
Hayır, bir şey söyleyemeyiz tabii. Yani nihayetinde savcı değiliz, başka bir şey değiliz ama şunu söyleyebiliriz.
ama Bir yoğun Evet.
Resmen ateşle oynanıyor. Yani niye bu kadar ateşle oynanan, bu kadar hassas bir yerde bu kadar ateşle oynanmamalı? Yani orman alanı burası ve işte gördüğümüz gibi hepimiz acı içinde izliyoruz. Cayır cayır yanıyor. Yapabileceğimiz, insanlar olarak söndürme anlamında yapabileceklerimiz de sınırlı. Sınırlı yani, çünkü çıra gibi her taraf hemen ateş alabilecek durumda. O yüzden insanları uyarıyoruz yani ateşle oynamasın.
Ada halkı da gayet intikal etmiş ama malzememiz...
Ada halkı çalışıyor, evet. Tamam, herkes canla başla çalışıyor ama insan olarak yapabileceğimiz bir yangın karşısında sınırlı.
Evet, şu anda iki helikopter çalışıyor. Denizden suyu çekiyor fakat maalesef hidrantlar çalışmıyor. Ekipmanlar da zayıf. Ama insanlar akın akın, adalılar yangın söndürmek için gelmişler. Nesrin Hanım.
Ne tesadüftür ki geçen sene de aynı dönemde böyle büyük bir farklı yerlerde bir yangınımız oluştu. İlk önce Türk Beyaz Mezarlığı'nın orada bir kulübe yandı. Biz o bitti diye...
Bugün değil mi?
Bugün aynı zaman.
Evet, ilk önce haber öyle geldi.
Yarım saat geçmeden Çam Limanı ve Tepe Mahalle mevkiinde farklı yerlerde aynı hizada tahmin ediyorum yani çok samimi bir yangın olduğunu düşünmüyoruz.
Evet, evet,
Ama hiç hoş değil. Her sene aynı süreçte ve ada halkına teşekkür ediyoruz. Canla başla herkes yalın ayak bile yangın içine girdiler.
Kolay gelsin. Cümlemize geçmiş olsun.
Teşekkürler.